Müslümanlıkta kısasa kısas vardır. Kısasa kısas şudur. Biri sana tekme atarsa tekme, yumruk atarsa yumruk atacaksın. Bu şimdi aklımızda dursun, bize rehberlik edip yol gösterecektir. Kur'an diyor ki, biz insanları aydınlatmaya çalışırken Hazreti Musa'ya denizin torpil geçtiğine inanan, Hazreti Nuh'un dünyayı kurtardığına inanan, Hazreti İbrahim'e ateşin torpil geçtiğine inanan, Hazreti Yunus'un balık karnında yaşadığına inanan, bilmem hangi mübareğin okuyup üflemesiyle cacığın hoşafa dönüştüğü, prensin kurbağaya dönüştüğüne ve benzeri şeylere inanan kitleler de bizlere alay edip gülüyorlardı. Biz de kısasa kısas kuralımızın gereği alay edenlerle alay ettik. Yani ince mizahla, ironiyle, deyimle, mecazla onların o inançlarına dokundurup çok müthiş maytap geçtik. Aman ha, aman ha, aman ha! Siz onları gerçek zannedip aklınızı körletmeyin, onlardan anlamlar çıkararak birbirinizi kesmeyin. Ali İmran 7. Ayet. Biz Kur'an'a hiç bu açıdan bakmadığımız için Kur'an'ın söylediğini anlamıyor, çığlığını duymuyoruz. Onlar Allah'ın hikmetidir. Ne pahasına olursa olsun onlara inanmamız gerektiğini algılıyoruz. Ama aklımız kabul etmiyor. Biz de aman Kur'an'ın hatırı kalmasın, Kur'an'a saygısızlık yapmayalım diye sorgulayan mücevher aklımızı çöpe atıyor, onlara inanmaya çalışarak beyni sıyırıyoruz. Beyni sıyırdıkça paranoyaklaşıp onlara inanmayanları kafir ilan edip kesmeye çalışıyoruz. Onun için ne bir buluşumuz var ne de kan gözyaşımız diniyor. Saygılar.
Bugün nakit para geçmesin, yarın dünyada bir tek dilenci, dolandırıcı, terörist, üçkağıtçı, kalpazan ve de çaresiz insan kalmaz. Saygılar, Nazım Kocaman, eski Çözüm Partisi kurucu başkanı.